Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangı'dan çok konuşulacak sözler bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk kaç beder yer, öyle bir geçer zaman ki Kurt Seyit, Şura, Sevda Alobora dizlerinden sonra Barış Ardunç ile oynadığı Kiralık Aşk'ta oyuncunun meslek hayatında adeten bir dönemçi oldu. Sango romantik komedi ile kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Bulu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise Yeniden Ekranlara Dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez, İyi günde kötü günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.